Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Navicat şifre değiştirme ve siteyi kaydetme olayını göstereceğim. Şu anda görmüş olduğunuz üzere sitemiz sorunsuzca açık erişime. Navicat şifresi değiştirdiğim takdirde sistem bozulacaktır çünkü MySQL yanlış olacaktır. Yani verilen bilgileriyle uymayacaktır config'de bulunan. Şimdi öncelikle mevcut server'ıma giriyorum Navigat'a bağlanarak. Ben önceden kendi bilgilerime girdim. Görmüş olduğunuz üzere. Giriyorum. Direkt olarak user'e tıklayarak üzerden root kullanıcısına gelerek değiştirmek istediğim şifre yazıyorum. Şu anki şifrem admin'di. Şifremi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olarak değiştiriyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kaydediyorum. Kaydet ardından şu an sisteme bakıyorum. Gördüğünüz üzere MySQL hatası veriyor. Direkt olarak sistemin FTP bilgilerine giriş yapıyorum. Sistemde bulunan config dosyaları olarak adlandırılan ayarlarım 159 PHP, sağ menü PHP olarak ikisini masa üstüne alıyorum. Masa üstüne aldıktan sonra bir düzenleme programıyla açıyorum. Ben Edit Notepad'ı kullanıyorum. Açtığım takdirde görmüş olduğunuz üzere benim IP adresim var ve eski Navicat şifrem var burada. Admin olarak gözüküyor eski şifrem. Yeni şifremi yazıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tekrardan yeni şifreme giriyorum. Ayarlarım 159 PHP dosyasını şu an düzenledim. Direkt olarak diğer masa üstüne almış olduğum config dosyalarını düzenlemek istiyorum. Sağ menü PHP olarak. Gördüğünüz üzere burada da şifre admin. Bunu da 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yaparak kaydediyorum. Ardından bu iki dosyayı aldığım yere atıyorum tekrardan. Şu anda dosyaları attım. Yeni navigasyonumu girdim ve sorunsuz şekilde sistemin açıldığını görüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.